Bu tasarımın önceliği Katar'ı anlatacak, Katar'ı bütünüyle belirleyecek, her şeyle anlatabilecek bir çalışma istediler. Katar'ın Dünya Kupası'nın resmi logosu sonsuzluk işaretidir. Topu Şahin pençeli logonun üzerine bırakıyor. Şahin onlar için çok önemli bir kuşmuş. Biz onun üzerinden ana temayı Şahin üzerinde kurduk. Her şeyi Şahin'in üzerinde kurduk. Ondan sonra logonun altında da Katar'ın haritası bulunuyor. Haritanın üzerinde de maçların yapılacağı stadyumlar ve illerin isimleri yazılıyor. Ondan sonra zeminde de mermer, siyah mermer kullandık. Siyah mermer de Katar'ın yeraltı zenginliğini temsil ediyor. Ondan sonra atlar kullandık. Atlar da en taşıyıcı olarak atları kullandık. At da gücü, sadakati ve dayanıklılığı temsil ediyor. Aşağı yukarı futbol topu 200 grama yakın 18 ayar altındır. Geri kalan da gümüş, 4,5 kilo da gümüş olarak kullandık.